أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون فإن كذلك يفعلون قَالَ أَفَرَأَيْتُمْ مَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ أَنْتُمْ وَآبَاؤُكُمُ الْأَقْدَمُونَ فَإِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِي إِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ الَّذِي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْدِينَ وَالَّذِي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينَ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني للصالحين الصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأضفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أينما ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود ابليس اجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين اذ نسويكم برب العالمين وما اظلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو ان لنا كرة فنكون من المؤمنين ان في ذلك لآية وما كان اكثرهم مؤمنين وان ربك لهو العزيز الرحيم صدق الله العظيم أمت. Muhterem abiler, ablalar. Şu Ara Suresi'ne devam ediyoruz inşallah. Hz. Musa Aleyhisselam'ın Firavun'la olan mübarezesi en son kıssanın sihirbazlarla e, olan e, kısmında kalmıştık. Malumunuz sihirbazlar Hz. Musa'nın gösterdiği mucizeyi e, Hz. Musa'nın gösterdiği mucizenin e, sihir olmadığını anlamış, secdeye kapanmışlar. E, bunun üzerine e, Firavun onlara e, gayzla köpürmüş. Onlar da ne yaparsan yap biz hani bundan vazgeçmeyeceğiz. Ve de ilk ima edenler olduğumuz için de Allah'ın bizi affetmesini umuyoruz demişlerdi. E, kıssa buradan Hz. Musa'nın e, biliyorsunuz bu arada tabi Hz. Musa'nın e, Beni İsrail'i şeyden e, Mısır'dan çıkarması şu an burada devam ediyor ama bu arada biliyorsunuz dokuz değişik mucizeden bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Nasıl beş tanesini e, daha önce geçmişti yani işte kandır, kurbağadır, çekirge sürüsüdür vesaire. Bu, bu bütün mucizeler olduğu zaman işte Firavun gelip yalvarıyor, dua et diyor bize. Hadi inanacağız. Sonra da tekrardan inanmıyor. Yani Cenab-ı Allah zalime mühlet üzerine mühlet veriyor. Mühlet üzerine mühlet veriyor. Yani dokuz değişik mucizeyi Firavun inkar ediyor. Dokuz kere mucizeyi gördüğü halde e kabul etmiyor. Evet, burada devam edelim inşallah. Fe ve evhayna Musa'ya ila Musa. Musa'ya vahyettik ki en esri bi ibadi kullarımı isra ettir. Yani geceleyin yola çıkar. İnnekum muttebaun muhakkak ki siz takip edileceksiniz. Yani geceden yola çıkın ki zaman kazanmış olasınız. Sizi görmesinler. Tabi فَاَرْسَلَ فِرْعَوْنُ فِي الْمَدَئِنِ حَاشِرٍ Tabi burada şunu ifade etmemiz daha önce de ifade etmiştik. Yani Hz. Musa Aleyhisselam'ın köleleştirilmiş bir kavim olan Beni İsrail'i ki çok problemli bir kavim olduğu daha sonra Hz. Musa ile olan konuşmalarından belli oluyor yani. Yani bütün bunları organize edip sessizce, gizlice bir sabah alıp e, çıkması, yani gerçekten inanılmaz bir organize kabiliyeti. Bu yani Kur'an-ı Kerim burayı muciz olarak bahsetmiyor. Yani orada Hazreti Musa ile Hazreti Harun'un artık şahsi gayreti, e, herkesin ikna olması, herkesin Efendime söyleyeyim şey yapması, hazırlanması, böyle haber edilmeden e, şey yapılması, yola çıkılması. Yani bu e, diziden yola çıkılması gerçekten insanı büyüleyici bir e, hareket yani. Tabi Hz Musa beni İsrail'e alıp kaçınca e, Firavun'un haberi oluyor. Güvenlik görevlilerinin vesaire falan. Bu sefer Firavun iyice kayızlanıyor ve feersele firavunu filmedaini haşirin insan ordu toplamak için Firavun şehirlere adamlar gönderdi yani beni İsrail'in hepsini öldürebilmek için orduları toplamak için şehirleri adamlar gönderiyor. Ve şöyle diyorlar. İnne ha ulayle şirzimetun kalilun. Bunlar şirzime kalildir. Türkçe'ye de geçmiş bir tabir. Az bir topluluk. Şirzime az bir topluluktur. Sayıları az. Ve innehum Sayıları az ama bize karşı da gayz içindedirler. Ve inna le on hazirun. Biz ise gözlerimizi açmış, uyanık e, bir topluluğuz. Yani onların aklından geleceğiz. E, yani size gelin bize katılın. Yani bu şeye e, size katılmış olun. Fakhrajnahum min cennetin ve Böylelikle onları bahçelerden ve pınarlardan çıkarttık. Ve hazinelerden ve makamın kerim ve de şerefli makamlardan yani mekanlardan onları böylelikle çıkartmış olduk. Kezalike ve be evvasnehe beni İsrail ve böylece bu cennetlere, pınarlara, makamlara ve hazinelere beni İsrail'i ne yaptık? Mirasçı kıldık. Yani bu, burada iki mana anlaşılabilir. Birincisi e, Hazreti Musa bütün beni İsrail'in hepsini dışarı çıkartmamış, belki bazıları Mısır'da kalmış olma ihtimali var. O yüzden hani onlara miras çıkırlık deniyor. İkincisi ise beni İsrail hani Kudüs'ün fethinden sonra Hz. Davul Hz. Süleyman döneminde Mısır'a da hakim oluyorlar. Dolayısıyla da o hakimiyete işaret etmiş olabilir. Fe etbe'uhum müşrikin. Müşrikin sabah vakti yani böyle güneşin yükseldiği vakti işrak denir. böyle duha vaktinde onlara ne yaptılar onların peşine düştüler ve de o artık öğlene doğru Hz Musa'nın cemaatini yakaladılar falan metara el ceman iki topluluk birbirini gördü tabi şunu da söyleyeyim bu denizin neresi olduğu kesin değil. Ee, bazıları Nil demişler. Nil bana mantıklı gelmiyor. Yani çünkü Nil Kahire'nin hemen içinden geçiyor. Yani geceleyin yola çıksalar yani öğlen vakti hani Nil'in oraya varmış olmaları falan mantıksız. Dolayısıyla da e, ben Kur'an-ı Bahir diyor. E, dolayısıyla deniz. Ama Büyük göllere de bahir denir. Yani Belki oradaki bir gölün göl de olabilir, büyük bir göl de olabilir. Ama anladığımız Kızıl Deniz bu. Ee, Kızıl Deniz'in o kesiminde yani bayağı bir yani demek coğrafi şartlar hani iki topluluğun birbirini böyle yakından görebildiği ama velakin onların Hz Musa ve cemaati denizin geçtikten sonra bile yakalayamayacağı kadar bir uzaklık olması gerekiyor. Öyle anlaşılıyor yani. Yani e, gerçi mucize olunca hani çok fazla teferruata hani gerek yok. E, yani şunu demeye çalışıyorum. İki topluluğun birbirini gördüğü alan yani anlaşılan ve evet, karşılıklı iki tepe gibi bir yer ki yani yüksekten hani birbirlerini rahat rahat görebiliyorlar. Yani bu göz mesafesiyle birkaç kilometre demektir yani. Kızıl Deniz'in de o yerdeki şeyi yaklaşık e, genişliği yaklaşık 10 kilometre. Yani bu 10 kilometrelik mesafeyi Firavun ve askerleri Hazreti Musa ve cemaati geçene kadar kapatamamışlar. Evet. Felemma tera el cem'ani İki grup karşılaşınca kale ashabı Musa Musa'nın ashabı dedi ki inna le mudrakun. Aha yakalandık dediler. Muhakkak ki biz yakalandık. Kale kella Hz. Musa resmen kükremiş orada yani. Hayır, hayır demiş. İnne ma'a rabbi saytein. Muhakkak Rabbim benim nedir ve bana yol gösterecektir. Yani o ana kadar hani Hz. Cenab ı Allah siz yola çıkın dedi ama hani denizin kenarında yakalanınca ne olacağını bilmiyorlar. Savaşçı yani Cenab-ı Allah savaşında diyebilir. Gerçi yani güçleri yok. Savaş yani nasıl olacak? Yani şey gelmedi. Vahiy o ana kadar gelmedi yani. Yani düşünün bakın peygamber bile olsa gaybi bilmiyor. Cenab-ı Allah yönlendirmeden e, bir şey yap, yapamıyor yani. Evet. inne ma'ya rabbi seyhetin Fa evhayna ila Musa Hz. Musa'ya ettik diyor Allah Celle Celle en idrib bi bahar bah, bahra asan ile darbet yani Hz. Musa asasıyla denize vuruyor fen felaka infilak etti diyor fe kâne küllü azim her fırk her taraf büyük bir dağ gibi yükseliverdi yani birden sular toplandı ve de yükseldi. Adeta bir su koridoru açıldı. Başka ayet-i e, Yebers, yani orada işte bu e, bir yol ortaya çıktı diyor. Yani sular çekildi ama suyun dibinde alüvyon ve benzeri şeyler yok. Yani yürürken insanı zorlaştıracak şeyler yok. Kuru bir yol açılır diyor. Yani o anda Allah Celle Celaluhu o denizin tabağında kuruttu. Yani bu mucizeler e, Müslümanlar hani, bilemiyorum bu konuda hani, çünkü bu vakka Tevrat'ta da anlatılıyor. Hristiyan ve Yahudilerin de hani ilgi alanı. E, yani o oradan geçişlerin ayak izleri duruyor olması lazım kuru olduğu için. Gerçi bazı bilim adamları hani ayak izleri falan bulunduğunu ifade ediyorlar. Ee, neyse devam edelim. Ve ezlefne semmel diğerlerini de ezlefne yaklaştırmıştık oraya. Yani tam böyle onlar e, denize geldikleri zaman onlar da böyle çok yaklaşmıştı yani. Gördüler. Yani denizin yarıldığını ve onların e, o denizin yolundan açılan yoldan gittiğini gördüler. Ve enceyne Musa ve men ma'hu Musa ve beraberindekileri kurtardık. Sümme ağrıknel ahirin. Arkadakilerin hepsini ne yaptık? İğrak ettik. Yani suda boğduk. Yani burada işte inne fî zâlike lâ Bak diyor ki Allah diyor. Burada bir ayet vardır. Yani Cenab-ı Allah orada bir ayet terk etmiş o suda boğulan askerlerin eşyaları yani çürümüş müdür? Halen o denizin derinliklerinde bir yerlerde midir? Bunlar mesela araştırılıp bulunabilir yani. Ve mâ kâne ekseruhum mu'minin. Yani cesedi bulundu onu söylemiyorum artık. Onların çoğunluğu iman etmiş değillerdir. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Muhakkak ki fena Rabbi azizdir. Pek izzetli, pek güçlü, ve de rahimdir. Pek merhamet Ve etlu aleyhim nebe İbrahim. Burada Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a geçiliyor. Gördüğünüz gibi Kur'an-ı Kerim e, kronolojik şeye çoğu yerde önem vermiyor. Hazreti İbrahim'e geçiş yaptık. İz li ebihi ve kavmihi ma ta'budun. Hani babasına ve kavmine şöyle demişti. Ma ta'budun. Neye ibadet ediyorsunuz? قَالُوا نَعْبُدُ اَصْنَامًا فَنَظَلُّ لَهَا عَاكِف۪ينَ Yani putlara ibadet ediyoruz ve de buna ibadet etmeye devam edeceğiz. Yani biz putperest bir kavimiz. Bu sanemlere, bu putlara e, ibadette devam edicileriz. <laughs> ki, Hz. <Hazreti> İbrahim Aleyhisselam هَلْ يَسْمَعُونَكُمْ اِذْ تَدْعُونَ Onlara dua ettiğinizde sizi işitiyorlar mı? Ev yenfaunukum ev yedurrun. Onlara itaat ettiğinizde size menfaat etmediğinizde size zarar veriyorlar mı? Aslında cevap açık yani. Halu <laughs> dediler ki Bel vacetne ebe ene keder Hayır dediler. Baba, fakat babalarımızı bu şekilde yapar bulduk. Yani babalarımızdan ne gördüysek bunları sorgulamadan, Akıl mihengine vurmadan, ne, niçin, sebeplerini düşünmeden doğru kabul ettik ve buna devam ediyoruz. Düşünme yok, aklı kullanma yok. Bu kadar basit bir şeyi bile. Kale eferayitum me kuntum ta'budun. Gördünüz mü diyor Hz. İbrahim Aleyhisselam, neye ibadet ediyormuşsunuz? Entum ve abaukumul İlk atalarınız ve sizlerin nelere ibadet ettiğini gördünüz mü? Ha? Taşlara ibadet ediyorsunuz. Cansız, size fayda vermeyen bunlara ibadet olur mu? bari size fayda veren bir şey ibadet edin yani. Taşlara ibadet ediyorsunuz. Yani mesela insan mesela güneşe tapsa da güneş bir faydası var yani. Öyle değil mi? Ay'a tapsa ayın bir ta şey var. Öyle veya böyle bir faydası var ya. Yani. Zaten Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın hani Hâze Rabbi bu güneş benim Rabbim mi? Sonra la uhibbul afilin ben batıp gidenleri sevmem dediği yerde bunu kullanmıyor. Faydası yok, zararı yok falan filan. Bu şeyi kullanmıyor. Bak bu putlar taş ya. Yani. Bildiğin kendi ellerle yaptığı taşlara ibadet ediyoruz. Fe <laughs> innehum aduvulli illa rabbel alemin bu taptığınız putlar hepsi benim düşmanımdır. Bana düşman ya daha doğrusu ben onların düşmanıyım. İlla Rabbel Alemin Rabbilerin Rabbi müstesna ibadet ediliyor. Alemlerin Rabbi müstesna. Demek ki o tutperest kavim içerisinde Allah birdir diyenler de tek tük var. Buradan illa istisna onu gösteriyor. Ellezî halakani O beni yaratmıştır ve bana doğru yolu göstermiştir. Vellezî huve ve Beni doyuran ve bana su veren, beni sulayan Odur. Ve izâ merittu Hastalandığımda şifa veren de odur. Bakın burada bana hastalık veren Allah'tır demiyor. Bu edeptir. Allah'a hastalık veriyorsun denmez. Çünkü Allah'a olumsuz şeyler izafe edilmez. Olumsuz şeyler insanın nefsine izah edilir. O yüzden Hz. İbrahim ve izâ ben hastalandığımda fevve yeşfin bana şifa verir diyor. yumituni sümme yuhyin o ki beni öldürür sonra da diriltir. Vellezi etma'u Ozat ki etme onu. Tama ederim yani isterim, arzu ederim. En yagfireli hatiyeti yevmeddin. Kıyamet günü benim hatalarımı affetmesini umarım. Rabbi hebli hükmen ve el hakmi salihin. Rabbim bana hüküm ver ve de beni salih kullarının arasına kat. Hazreti İbrahim'in meşhur duasıdır bu vejalni lisanı sıtkın fil ahirin sonradan gelenlerin içinde bana bir doğruluk lisanı kıl ne demek yani benim hayırla yad edilmemi ne yap sağla gelecek nesiller benim hakkımda ne yapsın ee, olumsuz bir şey konuşmasın hayırlı şeyler konuşsun yani hayırlı bir insan olayım gelecek nesiller de bana dua etsin anlamında ve cealni min varaseti cennetin naim. Naim cennetin varislerinden kıl beni. Vagfir li ee, babamı da affet. innehu kana minel zâlin. Muhakkak ki o yoldan sapmıştır. Dalalettedir. Ve la tuhsini yevme yub'asûn. Ee, günde beni ne yapma? rezil rusvay etme. Yani babamı cehenneme atarsam ben çok utanırım diyor yani Allah Celle Celaluhu'na. E. Ee, biliyorsunuz bu daha sonra Kur'an-ı Kerim Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın e, meselesini anlatıyor. Yani Hazreti İbrahim'in yani babası affedilmeyecek. Yani affediyor. Kıyamet günü de Hazreti İbrahim Aleyhisselam hadis-i ifade ediyor. Babasını böyle manevi yönünü orada işte görüp de tiksiniyor ve dolayısıyla artık o duasından şey yapmış oluyor, vazgeçmiş oluyor. Ya bu kedi de beni ısırıp duruyor ha. Evet. Özür dilerim. <gülüyor> evet. <gülüyor> Yevme la malun ve la benun. O gün ki, o gün ne mal ne de evlatlar fayda vermez. İlla ancak men et Allah'a bir kalbin selim, kalbi selim ile gelen, yani temiz selim, temiz. Ne demek temiz kalbi selim? Temiz kalp. Selim kelimesi selamet kökünden geliyor. Selamet de şu anlamda, İslam da aynı kökten geliyor, selam da aynı kökten geliyor. Hatalardan, kusurlardan ağrı olmak. Yani selim, temiz kalp dediğimiz zaman. Bunu kastediyoruz. Hatalardan ve kusurlardan arı olmak. Yani kalbin hata ve kusurlardan arı olması ne demek? Güzel bir şekilde iman etmiş olması, insanlar hakkında, Allah hakkında, herkes hakkında hüsnü zan olması, ön yargısız olması, hakkı gördüğü zaman hemen kabulleniyor olması. Selim kalp budur yani. Yani problemli kalpler ne yapar? Ön yargılıdır. Kesin kanaat edilir değişmez. Evet. Devam edelim. Ve uzdifetul cennetil cennetul muttakin. Cennet muttakiler için yaklaştırılmıştır. Ve burrizetil cahimu lil Cehennem ise azgınlar için ne yapmıştır? Tebriz edilmiştir. Yani açığa çıkartılmıştır. Ortaya çıkartılmıştır. Ve ile lehum onlara denmiştir ki eyne ma kuntum ta'budune min dunillah Allah'tan gayri ibadet ettikleriniz neredeler nerededirler denecek onlara hel yansurunakum ev yantasirun size yardım edebiliyorlar mı veyahutta yardım e, birilerine yardım edebiliyorlar mı yani veyahutta onlar zafer yap oluyorlar mı intisar yani kendilerine bir faydaları var mı veyahut da size bir faydaları dokunuyor mu? Tabii ki dokunmuyor. Fekubkubu kibu fiha hum vel gavun. O cehennemin içerisine o putlar ve de o azgınlar fırlatılacaklar. kub ki yüzü koyun fırlatılmak demek. Yani kebbe yüzü koyun düşmek demek. kub ki hani böyle ensesinden tutup bir insanı böyle fırlatırsınız ya. Yani ileriye doğru. Yüzü koyun düşer. İşte bu anlamda fekub ki bu fiha hum vel o putlar Allah'tan gayri ibadet edilmiş kişiler veyahut da taşlar vesaire ne yapılacak? Cehennemin içerisine fırlatılacaklar. Ve cunudu iblise ecmaun bir de iblisin askerleri yani cinlerden ona itaat eden askerler ne yapacak? Eee hepsi cehenneme fırlatılacak. Kalu diyecekler ki ve fiha yahtasimun aralarında tartışacaklar, ihtisam edecekler. Diyecekler ki ve itiraf edecekler. Allahi in kunna la dalalin Vallahi biz muhakkak ki apaçık sapıklık içindeymişiz. İz nusavvikum bi rabbil alamin. Sizi alemlerin Rabbi ile eşit tutar iken yani Allah Celle Celaluhu'na o putları eşit tutarken orada işte o putlarla konuşacaklar. Tamam mı? Ve de put yerine kullanan şahıslar, tabutlar yani onlarla. وَمَا اَوَلَّنَا اِلَّا الْمُجْرِمُونَ Bizi ancak mücrimler sapıttırdılar. Yani biz de aslında böyle bir şey bilmiyoruz. Mücrimler geldiler, bize sapıtlar Gene suç başkalarına atıyorlar. فَمَا لَنَا مِنْ Bize bir şefaatçi yoktur. وَلَا صَدِقٍ hamim Ve de candan hamim böyle sıcak bir dost da yoktur bugün. فَلَوْ اَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَكُونَ مِنَ Keşke bize bir kere daha şans verilse de biz de dönüp müminlerden olsak diyecekler. İnne fi zalike İşte bunda bir ayet vardır. Ve ma kana ekseruhum Onların çoğunluğu iman etmezler. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Ve hakkaki senin Rabbin azizdir, rahimdir. Evet değerli abiler, bugünlük dersimizin sonuna geldik. İnşallah senevallah ı Allah nasip